Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir ve her şey yolundadır. Ben geçtiğimiz hafta ne yazık ki koronavirüs geçirdim ve burnum uzun süredir koku almıyordu. Aslında son varyantın kokuyu çok fazla etkilemediği söyleniyordu ama ben de etkiledi arkadaşlar. Hiç koku alamıyordum ne yazık ki. O nedenle bir süre videolara ara vermek zorunda kaldım. Ancak bugünden itibaren yeni parfümlerle yine vakit buldukça sizlere video paylaşmaya devam edeceğim. Bugün de arkadaşlar isterseniz gelin Jaguar Classic parfümünün şişesi alınır mı sorusuna birlikte cevap arayalım. Öncelikle yine notalarından başlayalım. Üst notalarında yıldız anason, ardıç meyvesi, lavanta, portakal, mandalina, bergamot ve reyhan bulunuyor. Kalp notalarında zencefil, portakal çiçeği ve nilüfer bulunuyor. Temel notalarında ise beyaz misk, sandal ağacı ve benzoin bulunuyor arkadaşlar. İsterseniz vakit kaybetmeden öncelikle bir iki fıs sıkarak ilk etkisine parfümün bir bakalım. Anason kokusunu alabiliyorum. Böyle rakı gibi değil ama arkadaşlar genelde parfümlerde alışık olmadığım bir koku olduğu için çok ilginç anason kokusunun olması. Ama güzel bir parfüm arkadaşlar. İzninizle bir kere daha sıkmak istiyorum. Gayet güzel bir parfüm. İçeriğine baktığımızda aslında çok fazla narenciye olduğunu görüyoruz. Ama bence daha çok bu parfüm mavi bölgede kalan, yani tıraş losyonumsu bölgede kalan bir parfüm. Beyaz miskin verdiği bir yumuşaklık da var. Hafif bir kremsilik de var. O yüzden yumuşak hatlı bir tıraş losyonu gibi olduğunu söyleyebiliriz. Bu keskin olmayan tıraş losyonuna bir anason dokunuşu yapılmış arkadaşlar. Ama en baskın notanın anason olduğunu söyleyebilirim. Fena değil arkadaşlar. Çok güzel bir parfüm olduğunu söyleyemem ama ilginç bir koku ve fena olmadığını söyleyebilirim ilk etki olarak. Biraz yayılım ve kalıcılığından söz edeyim. Yayılımı ilk sıktığınızda oldukça iyi ancak kısa bir süre sonra kol mesafesine kadar düşüyor arkadaşlar. Açıkçası ben biraz daha iyi olmasını beklerdim. Kalıcılığını ise başarısız buldum. Benim tenimde en fazla 4 saati gördü arkadaşlar ki bu kalıcılık gerçekten de bir parfüm için oldukça Kötü. Keşke kalıcılığı biraz daha iyi olsaydı. Daha yüksek bir puan verebilirdim bu parfüme ama birazcık düşük puan alacak benden bu nedenden dolayı. Mevsim olarak ilkbahar mevsimine uygun olduğunu düşünüyorum. İçinde bulunan anason nedeniyle yaz mevsimine birazcık ağır kaçabilir ama istenirse de kullanılabilir arkadaşlar. Parfüm bir gündüz parfümü. İçeriğindeki notaları incelediğimizde gündüze çok daha uygun olduğu görülüyor. Açık veya kapalı ortamlarda kullanılabilir ve daha çok spor kıyafetlerde kullanılmasının uygun olduğunu düşünüyorum ben. Yaş olarak da herhangi bir sınır vermek doğru olmaz. Gencinden yaşlısına herkes bu parfümü kullanabilir. Parfüme 10 üzerinden 4 puan veriyorum. Aslında bu parfümü ilk kokladığımda ve kullanmaya başladığımda 6 puan vermeyi düşünmüştüm. Ancak kalıcılığını 2 defa denememe rağmen arkadaşlar ikisinde de 4 saatin altında olduğunu gördüm. Tabii bu benim tenimde bu şekilde oldu. Belki başka tenlerde farklı olabilir. Ama yine de ben kalıcılığının kısa olduğunu düşünüyorum. O yüzden biraz düşük bir puan veriyorum. 10 üzerinden 4 puanın bu parfüm için uygun olduğunu düşünüyorum. Parfümün şişesi alınır mı sorusuna cevabım hayır. Parfüm aslında fiyatı uygun bir parfüm. Rahatlıkla elde edilebilecek bir parfüm. Ama bu fiyat skalasında da daha kalıcı olan ve daha etkileyici olan parfümler var. O nedenle ben bu parfümün şişesi alınır mı sorusuna hayır olarak cevap veriyorum arkadaşlar. Ve Jaguar Classic ile ilgili yapacağım yorumlar burada sona eriyor. Başka bir parfüm videosunda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.